Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, ben Enes Aygün. Ben bu arada iki defa söylüyorum. Zaten biliyorsunuz ismimi. <laughs> Arkadaşlar kanala abone olun, like atın. Hala iyileşemedim, hala hastayım. Bir iki gün sonra çok güzel videolar gelecek. Bunu da unutmayın. Çok seveceksiniz. Neyse o zaman videoya başlayayım. Ben geçtim videoya. Sesim kötü amına koyayım ya. Kral bugün ne yapmayı düşünüyorum biliyor musun? Buraya bir tane kale açmayı düşünüyorum. Şuraya ya şuraya abi ya şuraya bir tane kale açmayı düşünüyorum. Uzun olacak abi. Taştan biraz olacak. Dandik olacak ama olsun. Hadi o zaman evimizden sandığı alalım. Let's go. Aç kapıyı Aras Kargo. Hemen bakalım. Arkadaşlar bu arada ben video hazırlıyordum da yaratıcıdan arkadaşlar, yaratıcı moduna geçmiştim. Video hazırlıyordum. Şu çağrı torpik balığı falan varsa yaratıcıdan aldım. Kusura bakmayın hayatta kalma modu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çünkü video için hazırladım. Bazen yaratıcıdan videolarım var, görüyor biliyorsunuz. Çıkıyordur. Neyse balta varsa balta da alayım. Şu taşlardan biraz toplayayım, şunları da biraz bırakayım. Arkadaşlar hapşırdım da o yüzden kapattım. Kusura bakmayın. Şunu şuraya koy lan. Tamam. Taş, taş, çit. Görüyorsunuz yayınları arkadaşlar. Hepsi sizin için. Bunları zaten benim yaratıcıdan silmem lazım. Bunları alacağım, koyacağım. Diğer videomda görmezsiniz gerçek hayatta kalmada. Zaten gerçek hayatta kalmadayız şu anda. Hayatta kalma modundayız. Arkadaşlar bu arada sesim nasıl ben hala bilmiyorum. Çok gıcık sesim var ya. Kaç kere iyileşemedim amına koyayım kaç gündür. Arkadaşlar bu kalenin şeyi olacak. Yanlarındaki şeyi. Biraz bunlardan toplayacağım evet.
Taş da toplayayım biraz. Kürek burada. Abi bayağı bir taş toplamam lazım. Tamam, şu kadar mesafe yeter. Arkadaşlar bakın ne kadar çok kastım. Kastım. Dilime sıçayım. Şuradan çıkacağım. Evet, daha taş harcayamam. Lazım çünkü. Hadi çıkalım. Arkadaşlar şimdi evime gitmem lazım. Evim uzakta biliyorsunuz. Buradan aşağıya indim. Zaman geçmesin. Geldim. Geldim evime. Koşuyorum. Kalemi yapacağım buraya. Tam şuraya kale yapacağım. Düz mekan. Ama kalenin duvarları şöyle olacak. Bunun için bunu böyle 6 kat güçlendirmek lazım. Pardon, 10 kat güçlendirmek lazım. Ben videoyu durdurayım, ağaç toplayacağım biraz. Evet arkadaşlar, hızlıca gidiyorum. Sabah geçmesin diye durdurdum videoyu. Hadi bakalım. Orada yalnız şey yaptım ben. Bayağı bir topladım. Çok zamanım gitti arkadaşlar yani. Ağaç sandım, burada topluyordum ha. Vallahi. Şöyle bir adım, iki adım, üç adım, dört adım, beş adım. Hatta altı adım olsun ha. Yanlış topladım. Tamamdır. Devam ki. Böyle olmaz, böyle olmaz. Bir kat daha geliştirmem lazım. Bir iki kat daha çıkayım. Son kat. Son bir tane. Kırak şunu aşağıda alırım. Çık.
Biraz daha. Tamam. Ben aşağı düşersem öleceğim. Belli. Ama düşeyim, bir şey olmaz. Ölmedim. Tamam ki. 5 adım gideceğim. 1, 3, 4, 5 adım. 5 adım burada oluyor. Hemen şuraya koyalım. Çıkalım biraz bunların seviyesine kadar. Tamam. Kıralım. Düşersem öleceğim ama ölmemek için düşeceğim. Gördünüz, öldüm. Arkadaşlar biraz GG olduk. Kusura bakmayın. Ben çok relax bir insanım abi ya. Erkeklerle gezdim abi. Tamam, seçelim. Seçelim. Olamaz. İki tane tek kaldı. Bu da şöyle olacak. Bekleyin, ağaç topluyorum. Arkadaşlar başlatmayı unutmuşum. Arkadaşlar bu arada hala abone olmadıysan abone ol. Gerçekten bak, abone sayımız çok düşük. Bakın daha 23 abone. Arkadaşlar bu benim için çok az. Piçim ben ya amına koyayım. Vallahi piçim ben. Ama öyleyim abi, piçim ya. Yalnız video durdurdum, düşmüştüm az önce. O yüzden durdurdum. Şöyle. Arkadaşlar bundan 2 gün önce bana 10-20 abone yeter diyordum şimdi. Ama arkadaşlar 10-20 abone yetmez. Bizim için çok çalışmak lazım. Bakın beni daha yeni yeni sevenler oluyor aramızda. Video başlamış zaten değil mi? Tamam, aşağıya gitmem lazım. Arkadaşlar biraz hızlanmam lazım benim. Evden düştüm. Biraz merdiven yaptım hazır düşmüşken evde. Ama benim böyle hızlanmam lazım. Böyle olmaz ki. Ama arkadaşlar son 2 günde, son 3 günde benden iyi videolar şey yapacaksınız. Bu arada 7'den beri ayaktayım. 8:21 geçiyor şu an. Alışkanlık olmuş, saat 7'de kalkıyorum. Malak gibi arkadaşlar saat 7'ye alarm kuruyorum. Normalde okulum saat 1'de. Bu arada arkadaşlar siz bana dünyanın ayıbını yaptınız.
Çok ayıp yaptınız bana arkadaşlar. Kim yakışıklı diye sordum toplulukta. Arkadaşımı seçmişsiniz. Çocuk şimdi topluluğa bakarsa ben ne bok yiyeceğim? Benim biraz hızlı. Galiba burası bu taş evrimi, tamam. Şimdi bu taşta sıra. Hızlıca böyle. Böyle böyle çıkalım. Daha toprağa kasacağım. Oo, bir sürü iş. Part 2'de gelmez bunun. Bugün bitireceğim çünkü. Arkadaşlar bu arada niye yaptınız? Şimdi çocuk bana da şey yaparsa ben ne yapacağım oğlum? Sileyim gitsin bitsin. Ama arkadaşımı sevmişsiniz. Sevmeniz iyi bir şey aslında da. Arkadaşlar o tipi iyi değil de. Oğlum bu videoyu çocuk izleyecek amına koyayım. Sileceğim. Toplulukta silersem anlamaz bir şey. Tamam. Bu arada arkadaşlar o çocuk değil. Bu video olmadı amına koyayım. Ama güzel oldu video ha. Abone ol, like at. Like like, başını izleme. Biz o kadar emek veriyoruz bunu oğlum. Batu sen bu videoyu izleyeceksin değil mi kanka? Oğlum ne videosu çekeceğiz lan? Batu bu arada seni herkes sevmiş ha. Ben şakasını hangimiz daha yakışıklı diye sordum. Seni seçmişler. Seviliyorsun lan piç. Bu arada arkadaşlar Batu'nun kanalına abone olun. Daha videosu yok. Ben İstanbul'a gelince video atacakmış. Ben ona söyledim zaten. Ben İstanbul'a gelince video at diye. Kabul etti. Beraber video çekeceğiz artık. Bir tane daha arkadaşım var. Bir tane daha arkadaşım var da o çok Arda diye bir isimli. O tarz şeylerle uğraşmaz, YouTuber'lık falan. Biz bir de bizimki de bir heves işte. Batu oğlum. Sana Minecraft yok biliyorum ama gel sana yükleyek de sana beraber oynayak amına koyayım.
Arkadaşlar ben neden taşları tamamlıyorum biliyor musunuz? Lan. Lan! Erkeklerle gezdim abi. Şunu şöyle kapatalım. Kasalım şunu. Şimdi sıra burada. Arkadaşlar çok bilmiş gibi konuşuyorum. Malak gibi. Şunu alak. Şu an bana taş çok önemli abi ya. Ben normalde 11 dakikada videoyu bitirecektim. Şu an videoyu bitirmek için can atıyorum. Çünkü diğer videoma geçeceğim. Hızlıcana. Abi taş bitti. Aga be, hemen durdurayım. Arkadaşlar inanmıyorum. Maden kasarken demir buldum, neyse. Arkadaşlar devam ediyorum. Son iki tane boşluk kaldı. Şuraya koyduk mu iki tanesini? Şuraya dizelim bunları. Tamam. 1 2. Tamamdır. Durdurayım. Arkadaşlar kapıyı nereden yapayım bilmiyorum. Şuradan yapacağım kapımı. Şuradan. Bir tane kapı oluşturdum. Biraz bunları sağlam yapmak için, yıkılmamak için bunları da böyle yapacağım. Biraz bunu açayım ya. Karanlıkta kaldık. Oğlum şarjda şu ya telefon. Şarjda video çekiyorum. Çok saçma. Telefon şarjdayken şarjı gidiyor. Biraz şöyle kasalım. 1 diyelim, 2 diyelim, 3 diyelim, 4 diyelim. Çekelim.
Şunu şuradan alalım. Hemen evimden gidip kapı alayım. Kapımızı açtık abi. Arkadaşlar son dokunuşumu yaptıktan sonra videoyu bitireceğim. Şaka yaptım, direkt bitirmeyeceğim öyle videoyu. Ben sıradan birisi değilim. Aga ve şunu şuraya çekmek lazım. Şunu şöyle dizelim. Şuraya da. Hop. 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 Oğlum video video dedik. 11 dakika dedik. Ama bakayım yarım saate yaklaştı. Hop. Hop. Buldum arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım. Şöyle. Dur kral. Taş çok yavaş kırıldı. Evet arkadaşlar, gördünüz, ben videoyu durdurdum sanıyordum. Son 4, 4 5 6 tane almam lazım taş. Arkadaşlar kapımı yapacağım, kapı. O yüzden hemen evime girmem lazım. Evim nerede? Şu an her saniye benim zararım. Ama abone like atarsanız karım. Abi ben size bir şey diyeceğim. Benim videolarımı herkes beğeniyor. Kral tek sen beğenmiyorsun şu an. Şu izleyen kişi. Batu bile benim videolarımı beğendi şu an. Batu like attan şerefsiz. Batu beğeniyor benim videolarımı. Biz siz beğenmiyoruz abi. Dogofan diye bir abimiz vardı. O da artık bakmıyor bana. Ne oldu lan size? 27 aboneydik. Sanki çokmuş gibi söylüyor bir de. Evet. Ya kral bir siktir git ya. Ben bununla mı uğraşacağım kral?
Oğlum dursana bir. Telefon bozuk zaten amına koyayım. Tamam, çıktık. Güzel. Şundan birazcık daha kendime şöyle yapayım. Şunu şöyle. Bir tane daha çık. Şöyle. Güzel. İn. İndir kaldır deyince aklıma. Şimdi boş ver. Aklım fesat benim. Ya kral siktir git ya. Oğlum bunu diye her değişimde aklıma Enes Batur geliyor. Arkadaşlar kraliyetimi yazdırdım buraya. Bakın. Oğlum tam yetti lan. Harbi şaka maka tam yetti ha. Kraliyetim de. Arkadaşlar şunları kapatayım. Durdurayım da şunları. Evet arkadaşlar, son dokunuşu koyuyorum. Abone olduysan, like attıysan koydum. Hadi bismillah. Kapı. Meşale kısmını sonra geçeriz. Arkadaşlar hala izlemediysen, pardon lan. Like atmadıysan like at. Abone olmadıysan abone ol. Bildirimleri açmadıysan bildirimleri aç. Bildirimleri aç. Ve Batu ile benim videolarım çok yakında gelecek. Batu burada yorumlara yazacak. Batu bir de sen bu videoyu hayatta izleyemezsin kardeşim. Öyle 10 15 dakikalık videoları izliyorum da 20 dakikalık videomu sen izlemezsin. Zaman kaybını sen sevmezsin. Ama izlediysen de Batu like at. Arkadaşlar hoşça kalın, bay bay. Bu arada Storos'a bir tane yine video paylaştım. Ona girin, like atın, beğenin. Hoşça kalın, bay bay.